Merhaba arkadaşlar, mağarama hoş geldiniz. Ben Döndü Toker. Ee, bir süredir ortalıklarda yoktum ama kanalı düzenli olarak takip edenler bilirler. Kısa bir süre kaybolurum, kendimce bir şeyler yapıyorumdur. Sonra yeniden ortaya çıkarım. Ee, çünkü şu garip olurdu açıkçası. Hani e, videoları çok önceden planlayıp böyle ayların videosunu hazırlasanız düşünsenize Allah korusun ölmüşsünüz vesaire ve videolarınız paylaşılmaya devam ediyor. Çok garip olurdu herhalde. O yüzden ben böyle bir düzenlemeye çok <laughs> alışık değilim. Ee, ve devam edelim. Neyse, lafı uzattık. Bugün e, neden bahsedeceğiz? Aslında düşünmeyi sevdiğim bir yöntem. Çok basit bir kelime, bir kavram ya da bir cümle üzerinden e, bir şeyler üreteceğiz, düşünce üreteceğiz. Ne çıkacağını ben de bilmiyorum. Mesela şunun gibi e, sıkça bugün otururken aklıma gelen şeylerden bir tanesi işte sigara sağlığa zararlıdır gibi bir cümle mesela. Sigara sağlığa zararlıdır dediğimizde evet hepimiz için, hepimiz bunun farkındayız. Sigara sağlığa zararlıdır. Ne kadar, kim ne kadar içerse zararlı olur vesaire falan. Hani bunları düşünmeye çok çok gerek yok. Fakat düşünmediğimiz bir şey var. O da şu. Birine diyoruz ki mesela kendimiz içmiyorsak ve birine diyoruz ki işte sigara içme çünkü vücuduna işte bilmem çok hasar veriyorsun, işte kanser olabilirsin, efendim hücrelerinin çabuk yaşlanmasını sağlıyor vesaire vesaire vesaire. Aslında bunun etki etmediğini bile bile yine de insanları uyarmaya ya da kendimizden küçükleri uyarmaya, kendimiz bıraktıysak hele daha e, diktatör bir şekilde bunu yapmaya devam ediyoruz. E, Fakat bunun üzerinden düşünmeye başlayalım. Bu uyarının kendisi başka bir tartışmanın konusu ama sigara sağlığa zararlıdır. Peki tamam. Peki çok alışveriş yapmak sağlığa zararlıdır. Hiç böyle bir cümle duydunuz mu? Peki ne diyelim başka? Sosyal medyada fazla dolanmak sağlığa zararlıdır. Böyle bir şey duydunuz mu? Ya da ne diyelim? Kibir sağlığa zararlıdır. Bunu duydunuz mu? Aslında benzer şeylerin kötü olduğunu, bu gibi cümlelerin de kötü olduğunu başka cümlelerde duyarız. Ama hiçbiri herhalde e, sigara gibi maddeler kadar kamusal olmamıştır. Ya da gerçekliği tartışılmaz statüsünde incelenmemiştir. Ama şunu merak ediyorum ben. Sigara sağlığa zararlıdır diyenlerin acaba, mesela bu sadece bir örnek bu arada, bu başka bir şey de olabilirdi. Kimseyi sigaraya falan yöneltmeye çalışmıyoruz. Amacımız bu değil. Sigara sağlığa zararlıdır diyenlerin kendileri acaba mesela ya çok yalan söyleyen insanlarsa?
Yalının sağlığa ne kadar zararlı olduğunu hiç düşündüler mi mesela? Ya da size bir takım bu tür tavsiyeler veren insanlar, işte efendim çok yağlı yemeyin, e, yoga yapın vesaire diyen insanlar, yoga yararlıdır. E, efendim mind, e, neydi o? E, mindfulness, ba-, e, vücut farkındalığı güzeldir vesaire vesaire. Tamam, bütün bunlar çok güzel. Yani vücudunuz için bir şeyin yararlı olduğunu inanıyorsanız yapın. Yani bu oturup kalkmak da olabilir, bambaşka bir şey de olabilir. Tamam mı? Yapın. Bununla ilgili bir sıkıntımız yok. Herkes şahsi olarak neyin sağlıklı olduğunu inanıyorsa zaten yapabilir de. Ee, mevzu şurada aslında. Ee, ben bütün gün mesela sosyal medyada dolaşıyorum. Keşfetimde dört saat geçiriyorum diyelim. Ama sigara içmiyorum. Ama efendim e, spor yapıyorum. Ama efendim inanılmaz düzenli yürüyüş yapıyorum. Brokoli ve Brüksel lahanasıyla besleniyorum. Glutensiz besleniyorum. Demek ki biraz param var. Çünkü glutensiz beslenmesi için insanın birazcık parası <laughs> olması lazım. Aşırı sağlıklı beslenme biraz e, lükse kaçtığı için ve insanlar zar zor ekmek bulabildiği için herhalde glutensiz beslenmeyi düşünemeyecekler. Bu ayrı mesele. Ama e, demek istediğim şu, bu insanın dört saatte sosyal medyada beynini inanılmaz bir bilinç akışı şeklinde işleyen, kendisinin artık hakim olamadığı şekilde, orada donmuş bir şekilde bulduğu, zihninin ve ruhunun neredeyse otomatik standby moduna geçtiği bir zaman diliminin, yani ömrünün dört saatinden bahsediyoruz. Ömrünün dört saatini, ki bu bir gün değil, ömrünün kaç bin tane dört saatini buna vermiş insanların açıkçası hiçbir önerisini dikkate almak istemiyorum. Kimse kusura bakmasın ama e, yani sen dört saatini orada geçiriyorsun. Bu sosyal medya bir örnek sadece. Yani dört saatin dünyanın en saçma sapan işiyle beynini öldürerek, ruhunu öldürerek, üstüne zarar vererek geçiren biri bana sağlıklı beslenmen çok güzel olur demesi açıkçası hiç içten gelmiyor. Sen de sağlıklı düşünsen güzel olur. E, zekanı geliştirsen güzel olur. Yani insanlara böyle şeyler söyleyemiyoruz tabii ki. Yani sigara sağlığa zararlıdır'ı kolay söylüyoruz. Belki de bu böyle bir şey var. Yani hani geleneksel, e, birazcık daha o alışılmış klişe söylemlerimiz için de bu zararlı gelmiyor. Yani kimse bize Aa, benim hayatıma nasıl karışırsın, sigara sağlığa zararlı deyince benim hayatıma nasıl karışırsın demiyor, değil mi? Yani ama e, efendim şey diyemiyorsunuz. Sen niye bu kadar aptalsın diyemezsiniz. Ya da kendini niye böyle aptallaştırdın? Tabii ki insanların zeka seviyelerini yüzüne vuramayız. Ee, ya da kendimiz zaten bunu ölçemeyiz belki. Ama belli bir oranda ölçülebilir aslında da. Ee, ama onu söyleyemeyiz çünkü o büyük bir hakaret sayılır. Fakat niye sigara içiyorsun diyebiliriz. Fakat işte niye e, şuna şu kadar bağımlısın diyebiliriz. Niye efendim içki içiyorsun diyebiliriz falan filan.
Um, yani bu garip bir şey aslında. İnsanların bir yandan bütün tercihleri şahsi. Yani tabii ki topluma zararlı olduğu yerde tartışılabilir vesaire vesaire de. Onun dışındaki tercihler, zararı, yararı, şusu, busu, zevki kendine. Bu bir kenarda mı? Evet. Ama sigara sağlığa zararlıdır. Um, niye bu cümleye taktım? Bu cümle yine hiç önemli olmadığı için. Bu cümle tam bir klişe olduğu için bu cümleye taktım. Yoksa önemi yok benim için. Ee, fakat gerçekten insanların hani kıskanç bir arkadaşınıza mesela, çok kıskanç, haset hatta diyebileceğimiz bir arkadaşınıza şey diyor musunuz? Niye bu kadar hasetsin? Haset sağlığa zararlı. Diyemiyoruz değil mi kolay kolay? Ee, ama ne diyoruz? Sigara içmesen iyi olur. Ee, ya da işte bazı erkekler vardır mesela, sadece böyle günü gününe, sadece örnek cinsiyeti vermem, sadece bir örnek lütfen şey olmasın. Kim hiçbir <laughs> cinsiyet defansif algılamasın bunu. Bazı erkekler daha oluruna yaşar. Çok fazla günü düşünmeden efendim partnerlerle gününü gün edebilir vesaire vesaire. Şimdi bu adama çıkıp da ya yani senin de yaşadığın hayat değil be kardeşim demezsiniz ama sigara sağlığa zararlıdır. Yani bilmiyorum anlatabildim mi dediğimi. Yine de kimsenin hayatı bizi ilgilendirmeyebilir elbette. Fakat kimsenin hayatı sizi ilgilendirmiyorsa ona göre yaşayacaksınız. Yani sigarası da kendine, dünyanın en sağlıklı işte somon, brokoli bilmem nesini yemesi de kendine, vegan yaşaması da kendine, bilmem nesi de kendine. Fakat bu şu değil. Her şey kendine deyip herkesi kendine bırakırsak dünya fena bir hale de gelir. Bu da ayrı mevzu. Çünkü gerçekten herkesin aklı kendine yetmez. Ee, hani şey demişler ya, bir akıllı pazara çıkarmışlar, herkes kendi aklını seçmiş diye. Bu doğru ama komik bir şekilde herkesin aklı kendine yetmez. Birbirimize ihtiyacımız vardır. Yani benim söylediğimden biri bir şey alır, öbürünün söylediğinden ben bir şey alırım. Herkes uzmanlık alanında, uzmanlık alanı olmasın, gündelik yaşantısında, hayata bakışından, bir çocuktan, bir büyükten neyse mühim değil, bir şeyler alır. Ee, ve tek başına kişinin aklı aslında kendine yetmez. Yani böyle bir şey gelişemez. Tamamen kendi kendini zihin olarak izole etmiş birisi gelişemez. Nereden bu konuya geldik? Sigara sağlığa zararlıdırdan geldik değil mi? Konu işte benim beynim bu şekilde düşündüğü için atlaya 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 gidiyorum. Ee, fakat mevzu değil. Mevzu sigara sağlığa zararlıdır. Aslında mevzu değil zaten. E, mevzu bu değil zaten. Ne diyordum? Sigara sağlığa zararlıdır. Ne kadar çok tekrarladım değil mi? Um, yani bu şey demek ki, bunu düşünme demek gibi bir cümle. Fakat kısaca özü şu.
Ee, babamın her zaman bana kızım lafı çok uzatıyorsun <laughs> demesi gibi. Sevgili baba, bizim neslimiz çok fazla kelimeyle düşünüyor, çok konuşuyor, bu doğru. E, fakat düşünceler de kelimelerle üretiliyor aslında. Yani bazen bir şeylerin farklı cümlelerle tekrarı, aralara farklı virgüller bile farklar yaratabiliyor. Düşünme farkları yaratabiliyor. Ee, ve bunlar bence önemli. Yani dünyaca önemli olmayabilir. Ee, ve dünya kendini kandıra dursun ve birileri sağlığa, sigara sağlığa zararlıdır diye dursun ve birileri kendilerini internetin karşısında, şunun karşısında, bunun karşısında, yok yaşadıkları hayat karşısında öldüre dursun ve ölesiye hasediyle, ölesiye e, yayılmış ve artık görülemez olmuş küçük küçük kötücül duygularla eleştiride birilerini eleştiriyorum zannederek ama aslında kendi hayatını acıyarak geçiren e, yaşam tarzları bir yana dursun ve herkesin, ağzı olan herkesin kendinde konuşma hakkı bulması bir kenara dursun. Sigara sağlığa zararlıdır efendim. Ee, çok daha fazla uzatmayayım. Sonra laf kalabalığı diye eleştiri gelmesin. Gününüz güzel olsun. Son sözümüz sigara sağlığa zararlıdır. Bay bay.